Merhaba arkadaşlar, yepyeni P U B G Mobile videosuyla daha sizlerleyiz. Bugün yanımızda Okan'la Ferhat var. Sanhok'tayız. Bootcamp'e yakın bölge olan hangarlara atlıyoruz. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Umarım eğlenceli, bol killi, winli bir maç olur. Şimdiden iyi seyirler.
Aha. Benim burada dolu.
Ferhat gidelim. Burada vektör var. Al vektörü silahın yoksa. Info versen Okan.
Abi her yerdeler. Ee, içeride bir kişi var. Dışarıda arkadaşını baydım, onu kaldırıyor büyük ihtimal. Girdim abi. Çok iyisin. Oh.
Gel Okan. Gel.
Bunlar aynı takım değil miymiş ya?
Demek farklıymış.
Ben burayı bitti görünce. Neyse şurada ağrı kesiciyi alayım kanka. Bırak sal bana. Alamadım onu.
I got supplies.
A K var.
Burada da kit var, onu da alayım da bir can toplayayım ya.
O bizim arkamız var.
Geldi soldan.
Önüme çıkıyor. Burada yedi altmış iki var beyler.
Ben karşıya geçmeye hazırım. Dikeyi alırsam geçerim.
Gel dikey vereyim ben. Aynı şekilde sağdan geldi.
Geldim, yanınızdayım.
İçeri şuraya atıyorum.
Ya şu yağmur beni nefret ettirdi ya.
Dürbün var mı sizde scope?
Var. dört x attım.
Ne var? Versene kara takayım.
dört attım. Başka Fero sende dürbün var mı?
A few moments later.
Burada katliam olmuş.
Bence kırmızıyı basalım gitsin ya.
Adamı görüyorum. yüz yirmi beş tepe.
Bayıltalım, bayıltalım, basalım.
Oynuyoruz mu?
İçinden geçtik.
Olur.
Basalım. Bu evlere baka baka gidelim ya.
Buraya almışlardır.
Arkada biri var ya.
Yo aldılar aldılar zaten de şey. Adam kalmasın içeride.
yedi beş elli altı falan var mı ya? yedi altmış iki de atabilirim.
Attım. Attım buraya yetmiş tane.
Ben beş elli altım yok ya.
Geliyorum.
kırka on yedi.
Malzemeler bende.
Sol hangara yaklaştım.
Ben de öyle yaptım. Sol hangara girelim. Hep beraber.
Girdim burada.
Sol... Numara yapıyor, numara yapıyor.
Adam vurdu, bot vurdu.
Yok. Bot vurmuş pardon.
Burada.
Çatıda galiba.
Çattı aynen. Bombamız yok. Girelim ya, içeri girelim bir şekilde.
Bence de hep beraber ya. Fero gelsin.
Bir bir gel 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 gel.
Görüyorum çatıda adam.
Atladı.
Bir dakika çatıda.
Dışarıda. Suda adam var. Sudan adam geliyor.
Bu suda değil ya, yukarıda.
Nasıl yukarıda burada?
Yağmur yağıyor ya. Şıp şıp ses geliyor.
Dışarıda dışarıda hangar tarafından geliyor.
Dışarıda. Biz çatıya çıkmamız lazım ya.
Yelek var burada istemez.
Çatıya çık çatıya.
Aynen aynen. Bir üst, üst katı üst katı alalım biz.
Gel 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 gel. Çıktım ben. Dışarıda da var.
Geldim.
Çatıda da var.
Yukarı. Sağda var. Sağımızda hemen.
Çıktım ben.
<laughs> Yeah, boy.
Çok iyi. altı x alsın biri.
Beraber temizleyelim, en son lootumuzu yapalım. Ha gördüm, ha altımızda.
Adam iki gördüm.
Mermi. Evet.
Şurada.
Enemies ahead.
Oynuyorum ben ona.
Bir dakika.
Önüme çıkacak.
E bu nedir ya?
<clears throat>
Fero öyle de kill çalmazsın be ya.
I got supplies.
Attım buraya. Attım abi oraya.
Kar doksan sekiz aldım.
Ha, var mı? Dur geliyorum. Al abi bunu. Ben gidiyorum.
Hangar.
Geldim.
Hangarın en sağ hangarın içinde.
Nereye attın? Gördüm. Aldım.
Yere at. <clears throat>
iki yüz altmıştan ateş sesi vardı.
Hı hı.
Aha. Aynen aynen gelin.
Paradise alan dışı zaten ya Fero.
Ben öndeyim.
Paradise olmaz.
iki yüz otuz beşi arkadan sıkıyorlar bu arada. Siz pardon yanlış yere gidiyorsunuz.
Gerçek yeri yok.
Arkadan sıktılar ha.
Benim ses aldığım yer iki yüz otuz beş iki yüz kırk.
Baba baba bayağı sıkıyorlar. Bayağı ses var burada. Bak şu vuranların hepsi orada.
O ora değil. O ora değil benim dediğim yer ya. Önüme drop düştü benim. Buradan işte o farklı bir sistem.
Tamam ben ses aldım.
Burada çalışıyorlar.
Şu ayalar var ya, avlar falan vuruşuyorlar hani. Onların hepsi şu seksen beş tarafında.
Ha burada bak adam.
Nerede?
Kadir Pro. Şurada. Ferhat önünde.
Enemies ahead.
Geldim Ferhat.
Canı yok.
Geldiler galiba. Sesleri kesildi.
Ha, bitti tamam.
Arkaya, arkaya basabilirdik.
Oynayalım.
Bunlardan bir komp varsa çözeyim ya.
Ya bunda bir şey vardı. İlk adım pink vardı. Durup durup.
Belki komp vardır belki.
Bence önümüze doğru gidelim Okan. Alan bize gelecek.
Açlık, açlık bastırmaya başladı şimdi.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor.
Ha sıkıyor.
Mükemmel bir atlayış.
Ee, yüz otuz beş.
Geldiğimi gidiyorum.
Gördüm. Sıktım. Sıkacağım şimdi.
Bana attı.
Hadi çıkar o güzel kafanı.
Aynen.
Gördün mü sen?
Da, şurası bayıldı.
Solumuz geliyor.
Tepe ne alemde tepe.
Tepe bana deniyor. Şurada.
Enemies ahead.
O, onu bayılttım ben bir tane. Arkadaşı geliyor olabilir.
Yedi bir daha.
Tamam güzel.
Baygın bitti.
Ya abi iyisin değil mi?
Ben iyi miyim?
Çıkmışsın.
Çıktım çıktım.
Şurada görüyorum hala.
Gördüm.
Sağa geçiyor. Bakın izliyorum. on yedi bir tane body.
Kalmış altı kişi. Başkasıyla kapışıyor.
Vurdular.
Ha, iki bin yeri belli. Şurada gördüm. Şu tarafa. Sağdan arkadan gidiyor bak. Şu arkada.
Gördüm gördüm. Tepe çık, tepe var.
Aha burada sağda.
Enemies ahead!
Çok iyi.
Önümüzden gelecekler. Alan bizde.
Onlar sağdan açılıyor herhalde. Köprüden mi geçtik? Ne yapacak oradan? Evlerin arasından.
O kadar çıkmazlar ya, zannetmiyorum. Gördüm.
Bir geri gidelim ya. Ya çok arkadayız.
Gördüm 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 gördüm. Şuradan gidiyorlar bak.
Şey öndeyiz.
Tepe arkasına geçiyorlar.
Enemies ahead!
Tamam, e, çok öndeyiz. Köprüde yakalanmayalım. Burası gayet iyi ya.
seksen beş yönü. Aynen.
Tepeden görüyor, tepeden.
Bir o kaldı, bir de senin o taraf kaldı ha.
Bas.
Gördüm, senin o taraf geliyor.
Bırak bırak, bende o, bende o. Onu sal.
Öldü. Alan öldü, alan öldü.
Arkaya a- benim
Şurada.
Enemies ahead!
yemiyorum, kaskım yeleğim demeç yemiyor, anlamadım. Canı gitmiyor.
Ferhat tepede herhalde ya.
Bak yerimden mi vuruyor, bacağımdan mı vuruyor, ne yapıyor?
Enemies ahead!
Taş arkası.
Üstümü fulluyorum.
Sağdan açılıyorum.
Ya basamadım.
Surprise!
Helal, helal.
Beni aldıydı ya.
Sağlam kill almışız ha.
on altı, yirmi beş kilo var.